Petronas'ın katkılarıyla hazırladığımız haftalık programımız her zaman olduğu gibi sizleri hızlı bir gündem turuna çıkartmaya geldi. Kemerlerinizi bağlayın ve arkanıza yaslanın. Haftalık başlıyor. Merakla beklediğimiz o gün geldi çattı. Tesla resmen Türkiye sınırlarına giriş yaptı. Motor bir nokta com Türkiye ekibinin de katıldığı lansmanda tüm detayları öğrenme fırsatımız oldu. İlk olarak Tesla'nın ülkemizde şimdilik sadece bir model satacağını belirterek başlayalım. Tesla'nın Giga Berlin tesisinde ürettiği beş koltuklu Model Y'nin üç farklı versiyonu Türkiye'de satışta olacak. Standart Model Y tek motorlu ve arkadan itişli bir yapıya sahip. dört yüz elli beş kilometre menzil sunan model sıfır yüz kilometre saat hızlanmasını altı nokta dokuz saniyede tamamlayabiliyor. Ailenin uzun menzilli versiyonu çift motorlu ve dört çeker olarak gelirken beş yüz otuz üç kilometre menzile sahip olacak. Bu versiyon sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanmasını beş saniyede tamamlayabiliyor. Model Y Performance ise menzilinden feragat etse de sıfır yüz kilometre bölü saat ivmelenmesini üç nokta yedi saniyede tamamlayarak performans isteyenlerin tercihi olacak. İlk alıcılar modellerini Mayıs ayında teslim almaya başlıyor. Fakat şu anda sipariş verirseniz yaz aylarını beklemek zorunda kalacaksınız. Sipariş için on bin liralık ön sipariş bedeli ödemeniz gerektiğini de hatırlatalım. Bununla birlikte nasıl Tesla sipariş ederim konulu videomuz için de sizi sosyal medya hesabımıza davet ediyoruz. Şimdilik açıklanan giriş fiyatı bir milyon beş yüz kırk sekiz bin yedi yüz otuz iki T L olarak belirlendi. Öte yandan bu fiyatın ilerleyen günlerde değişebileceğini belirtelim. Aynı zamanda Tesla ülkemizde gelişmiş otopilot ve F S D seçeneklerini de sunacak. Bu seçenekler de opsiyon listesinde. Son olarak Tesla Süper Şarjı istasyonlarının fiyatlarından bahsedelim. Bu istasyonlarda Tesla şarj etmek kilowatt başına ortalama yedi nokta otuz T L, Tesla olmayan modelleri şarj etmek ise kilowatt başına ortalama sekiz nokta altmış T L olacak. Dünyada yılın otomobili ödüllerinin sahipleri belli oldu. Her sene yenisi düzenlenen prestijli ödülün iki bin yirmi üç yılındaki sahibi Hyundai Ioniq altı oldu. Ioniq altı aynı zamanda ödül törenine de damga vurdu. Toplamda üç ödülle eve dönen Hyundai Ioniq altı, dünyada yılın elektrikli otomobili ve dünyada yılın en iyi otomobil tasarımı ödüllerinin de sahibi oldu. Bu yıl dünyada yılın lüks otomobili ödülü Lucid Air'a giderken, dünyada yılın performans otomobili ödülü Kia E V altı G T'ye gitti. Dünyada yılın şehir otomobili ise Citroen C üç seçildi. Toplamda otuz iki ülkeden gelen tam yüz otomotiv gazetecisinin oylarıyla belirlenen kazananlara ödülleri takdim edildi. Hyundai geçtiğimiz yılda Ioniq beş ile bu ödülü almayı başarmıştı. Radyo Trafik, Radyo Trafik yolda navigasyon uygulamasından aldığı veriler doğrultusunda yılın ilk çeyreğinde İstanbul'un kaza karnesini yayınladı. Verilere göre İstanbul'da yılın ilk üç ayında trafiği etkileyen tam üç bin yüz kırk dört kaza meydana geldi. Bu kazaların on dördü ölümlü kazalar olurken bin iki yüz doksan altı adedinde yaralanmalar gerçekleşti. İlk üç ayda en çok kaza yaşanan ay Ocak ayı olurken en az kaza yaşanan ay ise Şubat ayı oldu. Bu dönemde İstanbul'da en çok kazanın yaşandığı yerler ise şu şekilde. bir numarada altmış üç kaza ile on beş Temmuz Şehitler Köprüsü bulunuyor. iki numarada elli altı kaza ile D yüz Haliç, üç numarada elli iki kaza ile D yüz Küçükçekmece, dört numarada kırk altı kaza ile Tem Mahmut Bey, Ve beş numarada kırk kaza ile D yüz Beylikdüzü. Haftanın kapanış haberi için ise Avrupa'ya gidiyoruz. Almanya'da bir söyleşi yapan Volkswagen C E O'su Thomas Schäfer, markanın geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Volkswagen C E O'suna göre iki bin yirmi beş yılında gelecek T-Roc, markanın Avrupa'daki son içten yanmalı modeli olacak. Güncel Volkswagen Golf iki bin yirmi dört yılında ufak bir makyaj operasyonu geçirerek hayatına devam edecek. Fakat Golf'ün yeni nesil versiyonunda içten yanmalı motorlar bulunmayacak. Schäfer, dünyadaki trendin değişmemesi halinde bu planlarının işlemde olacağının altını çiziyor. Üzücü bir haber ise Polo'dan. Avrupa'daki yeni emisyon yasalarının kompakt segmentteki içten yanmalı motora sahip modelleri etkilediğini söyleyen yönetici, bu segmentte otomobil üretmenin artık mantıklı olmadığı görüşünde. Bu nedenle Polo yıllar sonra yerini I D iki All'a bırakarak aramızdan ayrılacak gibi görünüyor. Bu haftalıkta haftalıktan bu kadar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve çan ikonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize keyifli sürüşler.